Daire amirleri, kıymetli hocalar, sevgili öğrenciler. Kültür Turizm Bakanlığı tarafından finanse edilen ve belediyemizce programı yapılan 15 Temmuz günü yapılan darbe dolayısıyla programımıza hoş geldiniz. Ve ben bu vesileyle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgili öğrenciler, 1000 yıllık tarihimizde bu ülkede yaşayan, bu coğrafyada yaşayan bizler çok badireler atlattık. Çok harpler gördük, savaşlar gördük, bunları yaşadık. Ve son 100 yılımızda Birinci Cihan Harbi'ni, Kurtuluş Savaşı'nı yaşayan bir ülkenin evlatlarıyız. Ve aynı zamanda İkinci Cihan Harbi'ni gördük. Çeşitli darbeler gördük. Kısmi de olsa bu olayların, savaşların bir hikayeleri vardı. Bir küçük de olsa gerekçeleri vardı. Ancak ülkemizde yaşanan, 15 Temmuz'da yaşanan bu alçak ve hain saldırının hiçbir gerekçesi, hiçbir mazereti yoktu. Bu ülkede kötü giden ne vardı? Hiçbir kötü giden bir hareket yoktu. İdari sistemi, hükümeti, Cumhurbaşkanı ve bu ülkede yaşayan herkes huzur içerisinde yaşayan, ancak tabii ki ülkemiz yıllardır terörle mücadele eden bir ülke. Orta Doğu'da yaşanan olayları hepimiz.
Değerli Belediye Başkanım, kıymetli Hazirun, sevgili öğrenciler. Öncelikle bu organizasyonun düzenlemesinde emeği geçen başta değerli belediye başkanım olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Ve kıymetli belediye başkanının yaptığı güzel konuşmasından dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Evet sevgili öğrenciler, Bu topraklarda yaklaşık 1000 yıldır hüküm sürüyoruz. Ve bu 1000 yıldır hüküm sürmemizin en başında liderlerimiz geliyor. Şöyle tarihe baktığımız zaman 1071'de bu toprakların kapısı, Anadolu'nun kapısı bizlere açılmış ve Sultan Alparslan'la bu topraklara giriş yapmışız. Yine başta lider var, Sultan Alparslan var. Daha sonra baktığımız zaman Haçlılara karşı mücadele veren Anadolu Selçuk'un başında bulunan Kılıç Alparslan var. Yine başta lider var. Bu toprakları Haçlara da vermemişiz. Daha sonra bu topraklarda yaklaşık 6 asır hüküm sürmeye Osmanlı Devleti'nin kurulmasıyla beraber yine lider olarak başta Osman Gazi var. Daha sonra artık bu topraklarda bizi söküp atamayacaklarının kanıtı olarak İstanbul'u fetheden lider Fatih Sultan Mehmet var.
Ey gidirin kahpeleri! Siz bu Necip milleti ne sandınız? Bu millet ki yedi düvele karşı dik durdu da eğilmedi. Sizin gibi üç beş çapulcuya mı eğilecek? Başkomutan haber salmış. İnin meydana! Sahip çıkın ay yıldıza, aziz vatana!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya devlet başa ya kuzgun leşe! Bu vatanı bölemeyeceksiniz!
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. Çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Bu ülkeyi vatan hainlerine yedirmeyeceğiz.
Yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Yolunun varlık onun, gerisi Antalya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet.
Kaftanı atsalar belki çeker de bir kıl, bu iffet.
Milletin sualinin kılından çekmez bir akıl. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine.
Çatlıyor, yırtılıyor yokuşsuz öpmek için. Eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük.
Şehitler
ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bu ne Allah'tan korkmazlık? Bu millete reva mı bu?
Budur işte kızım. Sakın ha! Eğildiğini, düştüğünü, kırıldığını gül bilmemeli. Sen dik durmalısın.
Giderken ben ona söyledim. Kendine dikkat et dedim. Ama yok. Mazlumun ahını almadan ele. Güne güne dersem zalimler ile. Evdeşim, öz kızım, öz oğlum bile. Susarsam hakkını helal etmesin. Komünist, Siyonist pusudan çıktı. Dinime saldırdı, evimi yıktı. Gönenli Gülizar, Malatyalı Sıtkı. Susarsam hakkını helal etmesin. Kemal'imiz, Turan'ımız, hacımız. Beraberdir sevincimiz, acımız. Mut'ta da var güden Zeynep bacımız. Susarsam hakkını helal etmesin. Allah rızasıdır arzum emelim. Bu Necip milleti ondan severim. Muhammed Mustafa gerçek rehberim. Susarsam hakkını helal etmesin.
Selim, ben şimdi oğluna ne derim? Baban öldü nasıl derim Selim?
Selim, oğlum, demek baba ocağına son kez geleceksin. Hem de kanınla renk verdiğin al bayrağı sarılı olarak. Oysa sana neler söyleyecektim. Gitme. Beni de götür. Selim'imle İsmail'imin olduğu her yer cennet diyecektim. Şimdi sen beni, daha doğmamış yavrunu, gelinimi kime bırakıp hakka yürüdün? Allah'ım güç ver, Allah güç ver Allah'ım.
Selim, ben bu acıya nasıl dayanırım?
Allah'ım. Oğlum. Yiğidim, buralar cennet kokuyor. Selim'imin kokusu. Selim'im gelemedi. Bak, bak kızım, şapkasını getirmişler. Allah'ım sen güç ver ya Rabbim. Üstüne türküler yakılan bendim. Cennete giden yolda sır bendim. Şimdi tabutunun başına geldim. Bayrağımın üstündeki yıldız sendin. Ne? Oğlum, oğlum, sil şu gözyaşlarını. Ha? Bilirim. İçin ağlar, sen ağlarsın. Sakın oğlum, sakın ağlama. Selim'im dayanamazdı. Dayanamazdı kardeşlerine, ağabeylerine. Alnım açık gezdim, başım dik. Çok kez kırıldım ama eğilmedim. Yandım elime yiğidim ama kavrulmadım. Gece ayaz düştü de sağlam basıp savrulmadım. Her kötü habere kara bağlayan bendim. Allah'ım. Ne be? Uğruna seve seve öldüğüm vatanım. Yoluna Ulubatlı Hasanlar, kara yılanlar, sütçü imamlar, Seyit onbaşılar, kınalı kuzular, Yavuzlar, Selimler, Fatihler, Alparslanlar
Ha, geldin mi çavuş? Bazı duyumlar aldık çavuş. Henüz net ve gerçek olduğu konusunda tereddütlerimiz var ama biraz dikkatli olmalısınız.
Ne gibi komutanım?
Bilmiyorum. Henüz daha ne olduğu konusunda benim de bir bilgim yok. Sadece bildiğim şey birkaç çapulcu kalkışma gibi bir harekete girmiş. Bunu da Türk Silahlı Kuvvetleri içinde olduğu gibi bir duyum yaymaya başlamış. Oysa biz böyle bir hareketin içinde olamayız.
Doğru mu çavuş?
Bu konuda emirlerinizi bekliyoruz komutanım.
Şimdi sende istediğim şu. Birlikteki askerleri aynı mıntıkada tutma. Herkesi değişik yerlere dağıt. Toplu gezmelerini engelle. Nizamiye nöbetçisini sıkıca tembihle. İçeriden dışarıya, dışarıdan içeriye hiç kimse alınmayacak. Dışarıda gelenin rütbesi, mevkisi, makamı ne olursa olsun benim bilgim olmadan kimse içeriye alınmayacak.
Emredersiniz komutanım.
Komutan, yanında 3-5 çapulcuyla beni korkutacağını mı sandın?
Şimdi bunu hemen at.
Ben Çanakkale Gazisi Deli Ormanı'nın torunu Malatyalı Mehmet'im. Dedem yedi düvelden korkmazken ben sizden mi korkacağım? Biz bu canı vatan ve Allah uğruna feda etmeye yemin etmiş bir necip milletin evlatlarıyız. Bize ne ölüm uzak, ne ölüm yakın. İşte komutanım geliyor.
Tamam asker, ben ilgilenirim. Buyurun komutanım.
Şu kahrolası nöbetçiye söyle kapıyı açsın.
Biz üstlerimizde hiç kimse içeri alınmayacak diye emir aldık komutanım.
Burayı hemen bize teslim etmelisiniz.
Ne adına?
Yurtta sulh, cihanda sulh adına bu ihtilali hiçbiriniz durduramazsınız.
Bırakın bu saçmalıkları komutan. Türk Silahlı Kuvvetleri bu işin içinde değil. Benim aldığım emre göre ne siz ne de bir başkası buraya giremez.
Ne demek giremez? Canınıza mı susadınız siz? Hemen birliğini topla çık buradan.
Eğer böyle devam ederseniz kardeş kanı dökeceksiniz komutanım. Size burayı terk edin diyorum.
Asker vaziyet al.
Eğer böyle devam ederseniz bu kardeş kanı dökülecek komutan. İnsanları birbirine kırdıracaksınız. Amacınız ne? Hemen burayı terk edin diyorum.
Burayı almadan hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Bunu sen istedin komutan.